Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ben zaten eskiden oynamıştım. Yani sizle daha yeni başlamıyorum. Çok fazla elmasım var. Bakın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, bir sorun çıktı. Devam ediyoruz Minecraft videosuna. Ee, çok fazla crafting table var arkadaşlar. Sizce elmas kılıç yapalım mı? Yoksa böyle kalsın mı? Dur ya da yapalım ya. Arkadaşlar çok fazla aşağılık canavar var. Ben bir uyuyayım. Arkadaşlar bu sesler yüzünden ee, şey rahatsız olmayın. Çünkü Allah bütün setimi. Ee, bu sesler, ben Bursa'dayım da bu sesleri duymanız normal bir şey. Şey bir şeyler yapıyorlar ama ben hiçbirini bilmiyorum. Böyle elmas kazma da yapalım aslında. Elmas kazma, şunu şuraya koy. Arkadaşlar çok elmasımız var, ne yapalım? Çok fazla elmasım var. Balta da yap. Ama bu elmas kürek zaten. Arkadaşlar büyülü altın elmayı görmediniz. Nerede lan? Heh, arkadaşlar. Ee, durma yüzünden bir sıkıntı oldu. İnternet falan gitti, o yüzden video orada durdu. Video çekemedim birkaç saniyeliğine. Sonra devam ediyorum işte. Şuraya bakayım, canavar spawn olmuş mu? E geçemiyorum. Allah kaldım. Ama elmasımız var. Bu. Bakalım canavar var mı etrafta? Heh, doğru, akşam değil şu an. Ha, inek avlayalım çünkü yemeğimiz çok az var. Hmm, biraz yemek de alalım. Biraz koyun. Oha, tek attım. Arkadaşlar elmas kılıç koyuna tek atar mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de şey, ben kendimi nasıl göstereceğim gösteremiyorum, onu bilmiyorum da, o yüzden yorumları yazarsanız, ben telefondan oynuyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız herken Öyle öldürürüm lan seni. Bum. Bum. Arkadaşlar profesyoneliz işte. Hiçbir şey demenize gerek yok. Ama Minecraft Prosu normalde çekmeyecektim. Siz istediğiniz diye çekiyorum. O yüzden sıkıntı değil. Takipçilerimsiniz işte. Hmm. Uhu. Hadi oyun oynayalım. Uhu. Gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar olsun. Bay bay.